Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin 1. ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu bu yolculuğu bizlere nasıl anlatıyor? Estağfirullah. Subhanellezî. O öyle bir Allah'tır ki eksiklik onun için düşürülemez. En mükemmel sıfatlar neyse hepsi Allah'a aittir. Ve yaratmasıyla, öldürmesiyle, diriltmesiyle, rızık vermesiyle, şifa vermesiyle, böyle bütün kainatta bulunan her şeyi yaratmasıyla Allahu Teala tüm sıfatlarında mükemmeldir. Eksiklik onun için söz konusu değildir. İşte eksiklik kendisinde bulunmayan ve ondan münezzeh olan ve bütün o güzel sıfatlara sahip olan Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Geceleyin kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı çok yücedir. O eksikliklerden münezzehtir. Ellezî bâreknâ havlehu, o Mescid-i Aksa öyle bir yerdir ki biz onun etrafını mübarek kıldık. Yani kutsal bir yer. Mekke ne kadar kutsal ise, Medine ne kadar mübarek ise ve Mescid-i Aksa da o kadar kutsaldır. Niçin peki bu yolculuğu yaptırdı Rabbimiz? لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. Biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ayetlerimizi gösterelim diye. İnnehu huves semi'ul basir. Muhakkak ki o Allahu Teala Zülcelal Hazretleri son derece işiten, son derece görendir. Şimdi kısaca mealini vermeye çalıştığımız İsra suresinin 1. ayeti kerimesi bu.